Çokgensel bölgelerin alanı, eşkenar dörtgenin alanı ile ilgili soru çözümüne devam ediyoruz. 15. soru. Bir eşkenar dörtgenin köşegenleri arasında 3 bölü 7 oranı vardır. Eşkenar dörtgenin alanı 47 santimetre kare ise uzun köşegeni kaç santimetredir? Şimdi köşegenin arasında 3 bölü 7 oranı varsa kısa köşegen 3x, uzun köşegen 7x demektir. İkisinin çarpımının yarısı alanı verir. Alan da 42 santimetre kare. Şimdi 3 ile 7'yi çarparsak 21 çarpı x çarpı x olur. 2 ile 42'yi çarparsam 84 olur. 84'ü 21'e bölersem 21'ler sadeleşir. X çarpı x eşittir 4 olur. 84'ün içinde 21 4 defa var. 4 kere 1 4, 4 kere 2 8. Hangi sayıyı kendisiyle çarparsam 4 yapar? 2 ile 2'yi çarparsam 4 yapar. Öyleyse burada x eşittir 2'dir. Şimdi uzun köşegeni istiyor. 7 çarpı 2 eşittir 14. 3 çarpı 2 eşittir 6 santimetre. Şimdi 14 ve 6. Kısa olanı 6, uzun olanı 14. 14'ü işaretliyorum. 19. soru. Bir eşkenar dörtgenin köşegenleri arasında 4 bölü 5 oranı vardır. Eşkenar dörtgenin alanı 90 santimetre kare ise kısa köşegeni kaç santimetredir? Kısa köşegen 4x yani 4 kat, uzun köşegen 5 kat büyüklüğünde. İkisini çarptığımda 2'ye böldüğümde alanını bulurum. Alan eşittir 90 olur. 4 ile 2'yi sadeleştirirsem 2 kalır. 10x 10 çarpı x çarpı x eşittir 90. 10'a bölersem eşitliğin her iki tarafını onlar sadeleşir. X çarpı x eşittir 9 olur. Hangi sayıyı kendisiyle çarparsam 9 yapar? 3 çarpı 3 9 yapar. Buradan x eşittir 3 olur. Şimdi kısa köşegen istendiği için 4 çarpı 3 eşittir 12 santimetre. 5 çarpı 3 eşittir 15 santimetre. 12 ve 15 kısa olanı hangisi? 12. 12'yi işaretliyorum. 16. soru. Bir eşkenar dörtgenin köşegenleri arasında 3 bölü 4 oranı vardır. Eşkenar dörtgenin alanı 54 santimetre kare ise uzun köşegeni kaç santimetredir? Kısa köşegeni 3x, 3 kat, uzun köşegeni 4 kat. İkisini çarparsam, çarpımı da 2'ye bölersem alanını bulurum. Eşittir 54 olur. 4'ü 2'ye böldüğüm zaman 2, 6 çarpı x çarpı x eşittir 54.
Eşitliğin her iki tarafını 6'ya bölersem x çarpı x eşittir 9 olur. X çarpı x hangi sayıyı kendisiyle çarparsam 9 yapar? 3'ü çarparsam 9 yapar. X buradan 3 bulunur. Şimdi 3 çarpı 3 eşittir 9. Birinci köşegen bu. 4 çarpı 3 eşittir 12. Bu da ikinci köşegen. Bizden uzun köşegeni istiyor. 12'yi işaretliyorum. 20. soru. Bir eşkenar dörtgenin köşegenleri arasında 4 bölü 9 oranı vardır. Eşkenar dörtgenin alanı 72 santimetre kare ise kısa köşegeni kaç santimetredir diye soruyor. Şimdi kısa köşegeni 4x yani 4 kat. Uzun köşegeni 9 kat olarak alırsam çarpıp 2'ye böldüğüm zaman alanını bulurum. Alan da 72. 4'ü 2'ye bölersem 2, 18 çarpı x çarpı x eşittir 72 olur. Eşitliğin her iki tarafını 18'e bölersem x çarpı x eşittir 4 olur. Buradan da x çarpı x eşittir 2 çarpı 2 4 yapar. X eşittir burada 2 olur. Şimdi 4 çarpı 2 eşittir 8. 9 çarpı 2 eşittir 18. Bizden kısa köşegen isteniyor. 8'i işaretleyeceğim. 17. soru. Bir eşkenar dörtgenin köşegenleri arasında 2 bölü 7 oranı vardır. Eşkenar dörtgenin alanı 112 santimetre kare ise uzun köşegeni kaç santimetredir? Şimdi burada normalde köşegenler arasındaki oran diyor. E'nin F'ye oranı eşittir 2x bölü 7x şeklinde de düşünebiliriz. Burada alanı bulmak için ne yaparız? 2x ile 7x'i çarpar, çarpımı 2'ye böleriz. Alan 112. 2 ile 2 burada sadeleşir. X çarpı x çarpı 7 eşittir 112. Eşitliğin her iki tarafını 7'ye bölersem x çarpı 2 eşittir. 11'de 7 bir defa var. 42'de 7 6 defa var. Hangi sayıyı kendisiyle çarparsam 16 yapar. 4 ile 4'ü çarparsam x eşittir. Burada 4'tür. Şimdi önce 2 çarpı 4 eşittir 8. 7 çarpı 4 eşittir 28. Uzun köşegen isteniyor. 28'i işaretleyeceğim. 21. soru. Bir eşkenar dörtgenin köşegenleri arasında 2 bölü 3 oranı vardır. Eşkenar dörtgenin alanı 108 santimetre kare ise kısa köşegeni kaç santimetre? Şimdi burada yine E bölü F eşittir 2x bölü 3x. Yani 2 kat bölü 3 kat şeklinde düşüneceğiz.
Köşegenlerden birisi 2x, diğeri 3x. Çarpıp 2'ye böldüğüm zaman alanını buluyorum. Alanı da 108 santimetre kare. İkiler sadeleşiyor burada. X çarpı x çarpı 3 eşittir 108. 3'e bölersem eşitliğin her iki tarafını 3'ler sadeleşir. X çarpı x eşittir 36 olur. Hangi sayıyı kendisiyle çarparsam 36 yapar. 6 ile 6'yı çarparsam 36 yapar. X eşittir 6. Şimdi 2 çarpı 6 eşittir 12. 3 çarpı 6 eşittir 18. Bizden kısa olanı istiyor. 12 kısa olan. 18. soru. Bir eşkenar dörtgenin köşegenleri arasında 3/5 oranı vardır. Eşkenar dörtgenin alanı 30 santimetre kare ise uzun köşegeni kaç santimetredir? E'nin F'ye oranı eşittir 3/5'tir. Yani 3x çarpı 3x bölü 5x'tir. Buradan alanı bulmak için 3x ile 5x'i çarparız. Çarpımı 2'ye böleriz. O da eşittir 30'a eşit olur. Şimdi 3 ile 5'i çarptık 15 çarpı x çarpı x eşittir 2 ile 30'u çarptık 60 yapar. 60'ı 15'e ne yapacağım? Böleceğim. 15'ler gitti. X çarpı x eşittir 4 olur. Buradan da x çarpı x eşittir 2 çarpı 2 ise x eşittir buradan 2. 3 çarpı 2 eşittir 6. 5 çarpı 2 eşittir 30. Şimdi uzun köşegeni istiyor. 5 çarpı 2 eşittir 10. Özür dilerim. 5 çarpı 2 eşittir 10. 10'u işaretliyorum. 22. soru. Bir eşkenar dörtgenin köşegenleri arasında 5/6 oranı vardır. Eşkenar dörtgenin alanı 240 santimetre kare ise kısa köşegeni kaç santimetredir? E'nin F'ye oranı, yani köşegenlerin birbirine oranı 5x bölü 6x'tir. Burada isim önemli değil. E, F yer değiştirebilir. Bu önemli değil. Önemli olan köşegenlerin 5x 6x olarak oranlanmasıdır. Köşegenlerin çarpımının yarısı bize alanını verir. Alan da 240. 5 kere 6 30, 2'ye bölersek 15 çarpı x çarpı x eşittir 240. 15'i ne yapacağım? Böleceğim. X çarpı x eşittir 16 olur. X çarpı x eşittir 4 çarpı 4, buradan da x eşittir 4 olur. Şimdi 5 ile 4'ü çarpıyorum 20. 6 ile 4'ü çarpıyorum 24. Kısa köşegen 20, 20'yi işaretliyorum.
Birinci sorumuz, yandaki ABCD eşkenar dörtgeninin köşegen uzunlukları 4 cm ve 12 cm'dir. Eşkenar dörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi alan nasıl bulunuyor? Eşkenar dörtgende köşegenler çarpılıyor, çarpım 2'ye bölünüyor. Buradan şöyle köşegenin biri 4, diğeri 12. İkisini çarpacağım. Alan eşittir. 12'yi 2'ye bölersem 6, 4 çarpı 6 alan eşittir 24 santimetre kare olur. 24'ü işaretliyorum. Beşinci sorumuz, yandaki ABCD eşkenar dörtgenin köşegen uzunlukları 8 santimetre ve 20 santimetredir. Eşkenar dörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Yine alan eşittir. Köşegenler çarpılır, çarpım 2'ye bölünür. Alan eşittir 8 çarpı 20 bölü 2. Alan eşittir 160 bölü 2. Alan eşittir 80 santimetre kare. Burada köşegen verildiği için köşegenle yapıyoruz. Kenar verilseydi kenarla da soruları çözebilirdik. İkinci sorumuz, ikinci örneğimiz, yandaki ABCD eşkenar dörtgenin köşegen uzunlukları 6 cm ve 14 cm'dir. Eşkenar dörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Eşkenar dörtgenin alanı köşegenler çarpılır, çarpım 2'ye bölünür. Köşegenlerden biri E, diğeri F'dir. Eğer buraya E dersem, şuraya DB uzunluğuna E dersem, AC uzunluğuna da ne derim? F derim. Böyle düşünmek lazım. Alan eşittir 6 çarpı 14 bölü 2. 2'ye bölersek 14'ü 7. Alan eşittir 6 çarpı 7. Alan eşittir 42 santimetre kare. 42'yi işaretliyorum. Altıncı soru. Yandaki ABCD eşkenar dörtgenin köşegen uzunlukları 6 cm ve 22 santimetredir. Eşkenar dörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Yine alan eşittir E köşegeni çarpı F köşegeni bölü 2. Alan eşittir 6 çarpı 22 bölü 2. 2'ye bölersek burası 11 olur. Alan eşittir 6 çarpı 11. Alan eşittir 66 santimetre kare olur. Üçüncü sorumuz. Yandaki ABCD eşkenar dörtgenin köşegen uzunlukları 8 cm ve 16 santimetredir. Eşkenar dörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Alan eşittir.
E köşegeni çarpı F köşegeni bölü 2. Alan eşittir 8 çarpı 16 bölü 2. 16'yı 2'ye bölersem 8. Alan eşittir 8 çarpı 8. Alan eşittir 64 santimetre kare. 64'ü ne yapıyorum? İşaretliyorum. 7. soru. Yandaki A, B, C, D eşkenar dörtgenin köşegen uzunlukları 8 santimetre ve 24 santimetredir. Eşkenar dörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Alan eşittir E köşegeni çarpı F köşegeni bölü 2. Alan eşittir 8 çarpı 24 bölü 2. 24'ü 2'ye bölersek 12. Alan eşittir 8 çarpı 12. Alan eşittir 8 kere 2 16, 8 kere 1 8, 9, 96 santimetre kare. Dördüncü sorumuz. Yandaki ABCD eşkenar dörtgeninin köşegen uzunlukları 10 cm ve 18 santimetredir. Eşkenar dörtgen alanı kaç santimetre karedir? Alan eşittir E çarpı F bölü 2. Yani köşegenler çarpılır. Çarpım 2'ye bölünür. 10 çarpı 18 bölü 2. 18'i 2'ye bölersem 9. Alan eşittir 10 çarpı 9. Alan eşittir 90 santimetre kare. 8. soru. Yandaki ABCD eşkenar dörtgenin köşegen uzunlukları 6 cm ve 26 santimetredir. Eşkenar dörtgenin alanı kaç santimetre karedir? Alan eşittir. Köşegenlerden bir tanesi, diyelim ki şu E olsun. AC köşegeni de F olsun. DB köşegeni E, AC köşegeni F. E çarpı F bölü 2. Alan eşittir 6 çarpı 26 bölü 2. 26 2'ye bölersem 13. Alan eşittir 6 çarpı 13. Alan eşittir 6 3 18. 6 kere 1 6 7. 78 santimetre kare. Sevgili öğrenciler, eşkenar dörtgenin alanı ile ilgili konu anlatımına devam edeceğim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.